Sevgili gönül dostları, yeni bir hafta, yeni bölümle karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz Ferrari'nin efsane araçlarından biri olan F355 Berlinetta. Ama her bölüm olduğu gibi tabii ki bu bölümde sizlere sorumuz var ve cevabını yorumlarda sizden bekliyorum. Bu haftamızın sorusu şu. Sizce en iyi Ferrari, en güzel Ferrari hangisi ve neden arkadaşlar? Cevapları yorumlarda bekliyorum. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ben bundan sonra takipçilerimi bilgilendirmek istiyorum abi. Biraz Ferrari'nin böyle tarihinden bahsedeceğim. F355'in tabii ki kullanımını deneyimleyeceğiz. Teknik özelliklerinden konuşacağız ama biraz Ferrari'nin tarihi. Enzo Ferrari tarafından kuruluyor. Enzo Ferrari 1898 yılında dünyaya geliyor. 18 yaşına geldiğinde hayatında kimse kalmıyor. Hep söylüyor. Birinci Dünya Savaşı'nda babasını, kardeşlerini, her şeyini kaybediyor adam. Daha sonra yarışçılık kariyeri başlıyor. Yarışçılık kariyerinde de başarılı oluyor. Böyle kulaktan kulağa ünü yayılmaya başlıyor. Ferrari için değil, ilk başta Alfa Romeo için yarışıyor. Daha sonra hatta Alfa Romeo'nun yarış takımı için Scuderia Ferrari adında bir takım kuruyor. Alfa Romeo için yarışmaya başlıyorlar. Katıldıkları yarışlarda hiç kaybetmiyorlar. 1935'te Mercedes Alfa'yı tokatlıyor. Nasıl tokatlıyor? Castrol'ün yeni bir yağıyla tokatlıyor. Böyle deterjan bazlı bir yağ üretiyor Castrol ve Mercedes onu kullanınca Alfa Romeo'yu tokatlıyor. Dino Ferrari doğduktan sonra da Enzo Ferrari yarış hayatını bırakıyor. Hanımcılık kazanıyor. Hanım muhtemelen diyor ki artık yarışma yani bu yaştan sonra Allah korusun bir şey olursa bize kim bakacak? Kesinlikle yarış sektörünü de bırakmıyor. Sportif direktör olarak Alfa'da devam ediyor diye hatırlıyorum. Burada yanlış hatırlıyor olabilirim. Burada seyirci jokerini şak çekiyorum.
Eğer yanlışım varsa siz beni bilgilendirin arkadaşlar. Orada böyle Alfa Romeo bir katakulli yapıyor. Bizden diyor ayrılırsan 4 yıl boyunca başka kimseyle çalışamazsın. Tabii onları okumadığı için sözleşmeleri okumak lazım. Öyle bir kazık yemiş. Dino Ferrari esrarengiz bir şekilde 24 yaşında ölüyor. Şimdi İtalyan gazetelerinde bunu işte kas yetmezliği, vücut kendine yetemedi, organ yetmezliği olarak yazıyorlar. Ama bir rivayete göre, yani bir söylentiye göre Ferrari'nin sıkışık olduğu dönemde Enzo Ferrari mafyadan borç alıyor ve bu mafyaya borcunu ödeyemediği için Dino Ferrari zehirlenerek ölüyor. Enzo Ferrari de olayın üzerine gitmiyor bu arada. Neden gitmiyor? Abi korkuyor, R yapıyor o mafyalardan falan filan. Çünkü bütün böyle hükümetin içinde artık o zaman mafya bir şey yapamıyor. Adam da boynunu eğiyor, devam ediyor. Ama mesela şöyle bir detay var. Ferrari'nin Dino diye bir modeli var biliyorsunuz. O Dino'da şu Ferrari logosunu görmüyorsun. Bak şu görmüş olduğun küçük Ferrari logosu var ya. Dino Ferrari'de bu yok. Dino diye logo yaptırıyor adam. Oğluna bir herhalde bir saygı göstergesi olaraktan. Neyse şimdi kendi aracımızdan bahsetmeye başlayalım. F355. Ferrari nerede kuruldu biliyor musun?
Sivas.
Tamam. <laughs> Sivas mı dedi o gerizekalı? Tabii ki de İtalya'da kuruldu da. İtalya'nın hangi şehrinde, kentinde biliyor musun?
Ne bileyim abi, bana ne ya?
O zaman seyirci jokerini çekelim mi?
Şak.
Şak! <laughs> Seyirci jokeri. Ben biliyorum. İlk yerini ben söyleyeceğim. Sonra taşındığı yeri eğer biliyorsanız yorumlarda arkadaşlar mutlaka bekliyorum. Ferrari ilk olarak Modena'da kuruluyor. Fabrikası orada. Hatta böyle bir araç parçaları satan atölye gibi. Evet. <laughs> Sonra taşınmak zorunda kalıyor. Adam Birinci Dünya Savaşı'nı görmüş Enzo Ferrari, ikiyi de görüyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Modena'yı bir bombalıyorlar abi. İtalya'yı pataküte. Ondan sonra taşınmak zorunda kalıyor. Nereye taşındı ben biliyorum ama siz biliyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. M ile başlıyor. Bu araç hangi klipte oynadı kardeşim?
Dın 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 var. Dın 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 dın.
Onun arabası var, güzel mi güzel, şoförü de var, özel mi özel, bastı mı gaza. Çok utandım. <laughs> Abi Mustafa Sandal'ın biliyorsunuz o efsane klibinde sarısı oynadı bunun. Ama bu ondan daha güzel bir araba. Renk olarak ben daha çok seviyorum. Mustafa abi sen de bir programa inşallah konuk olursun abi. Beraber şarkı falan söyleriz. Bir şeyler yaparız. Mustafa Sandal. F355 Berlinetta. Görmüş olduğunuz araç. Füme renk. İçi tamamen alkantara. İçine geçtiğimizde göreceksiniz. Açıyorum. Buradan mandal takviyesiyle açıyoruz. Yalnız bunda enteresan bir şey var. Mesela alttan açtın ya, hiç öyle bir şey kaldırmana gerekmiyor mandal. Hop. Oyuncak araba gibi ya, şuna bak. Şurada böyle bir bagajı var bak. Gel. Şu kadar. Bir Porsche kadar falan işte. Porsche'lerin bagajı kadar bir bagajı var. Ama şu acayip değil mi kanka? Oyuncak araba gibi bak. Görüyor musun? O kadar hafif ki.
Böyle de kapanıyor. Sana bir hemen şov yapayım. Hazır mısın? Geç önüne. En sevdiğim özelliği.
Üf.
Nasıl? <laughs> Bizde Mazda 323 vardı, tamam mı? Kara Şimşek diye söylüyordum babam da o zaman. Ferrari alamayan Mazda alıyordu o zaman 323. Farları onun da böyle açılıyordu. Anahtarı kes.
Bizde de vardı aşkım.
Şey anahtarı gibi. Spor salonuna gidersin hani asma kilit vardır ya. Asma kilit anahtarı gibi anahtar. Ama işlevi büyük. Ferrari'yi çalıştırıyor. Arka şeyini açalım gel. Gel motoru açalım.
Kaç para bu? Kaç para? Kaç para?
Bu mu? Bu araba mı? Artık klasiğe girdi. Bunlar çok pahalandı. Yani 1995 ile 99 yılları arasında üretildi bu araba. Ve en çok satan, en çok üretilen modellerinden bir tanesi. Bende bunun şeyi vardı, koleksiyon arabası vardı kanka. Nasıl?
Kanka neden çalışmadan geliyorsun buraya? Neden beni karşıdan getiriyorsun? Niye böyle yapıyorsun? Ben seni beklemek zorunda mıyım telefondan ya?
Oğlum ne alakası var? Her şeyi hatırlamıyorum yani, olabilir.
Neden hatırlamıyorsun?
Bir dakika unuttum ya. 380 beygir miydi bu araba? 3.5 litre 380 beygir güç üretiyor. Zaten hafif de bir araba. O yüzden seri. Yani eski olabilir ama hala birçok arabayı ezecek, BMW'yi, Mercedes'i geride bırakacak, performans olarak gölgede bırakacak bir güce de sahip. Benim şu kapak çok hoşuma gidiyor. Baksana Volki. Şuradaki ızgaralar falan filan çok güzel durmuyor mu? Sen mesela yeni bir Ferrari mi tercih edersin, eski bir Ferrari mi?
Ben Ferrari almam.
Neden? Ne alırsın?
Alamam.
Ne alırsın?
<laughs> Ben ne alırım?
Mazda alırsın.
Yok. Volvo alırım.
Çomarı senin.
Volvo.
Ha?
Volvo benim arabam.
Volvo mu? Abi bir şey söyleyeceğim. Keşke Volvo bizi duysa da sana şimdi çocuk doğdu. Şöyle sağlam bir araba hediye etse. Nasıl olur?
Jeep değil mi?
Jeep mesela. Bulmuşken <laughs> diyorsun ki en iyisi olsun.
XC90 mı? Bundan pahalı da. <laughs>
XC90 bundan pahalı. 2 milyon falandır. Bu 1 milyona 1,5 milyona falan geliyor takribi herhalde. Yani 1 milyona da vardı ilanda, 2 milyona 3 milyona da var da. Yani alırsan. Gelelim sesine. Ferrari sesiyle ünlü bir araç. O motorun verdiği haz başka hiçbir arabada yok. O yüzden bir sesini dinleyelim. Rolantisi bile çok iyi. Yani normalde gri jantlar kullanılıyor ama sahibi siyah jant yapıp, hatta mat siyah jant yapıp biraz daha arabayı böyle Batmobile gibi göstermek <laughs> istemiş. Ama yani bence hani gri jant kalsaydı daha mı güzel olurdu? Evet, daha güzel olurdu. TOGG'un olduğu gibi Pininfarina bu aracı da üretmiş. Ferrari'nin birçok modelinin de tasarımını Pininfarina yapıyor. Bunu söyleyeyim abi, 225 ön lastik var, 265 arka lastik var. 18 inç jantlar kullanılmış. Bunlar da aslında yolda konforu bir tık sağlıyor diyebilirim. Normalde Ferrari'ler biraz daha takır tukurdur. Bu daha rahat bir Ferrari'ydi. İlk defa yani böyle eski bir araba kullandım ama rahatlık açısından gerçekten tatmin ediyordu beni. Yağmur yağmaya başladı. İstersen arabanın içine geçelim yavaş yavaş. Aracımızın içine bindik. Böyle şık sarı kemerleri var. Ama ben bunu mecburen kol altı yapacağım. Çünkü o zaman mikrofona sürtüyor ve siz güzel ses duyamıyorsunuz. Ya inanılmaz bir fırtına oldu. Tam çekim yapıyoruz. Birden yağmur indirdi. O yüzden içeri geçmek zorunda kaldık. Programın buradan sonrasını içeriden sunacağım arkadaşlar. Arabamızın içindeyiz. F355 Berlinetta 1995-99 seneleri arasında üretimi oldu. En çok seri üretimi olan araçlardan bir tanesi Ferrari'de. En çok satanlardan da bir tanesi. Aracın içi full sahibi tarafından Alcantara kaplanmış. Güzel olmuş mu? Bence çok güzel bir işçilik var bu araçta. Sarı dikişler kullanılmış. Griye sarı güzel. Çünkü fren kaliperleri de sarı aracın, fark ettiyseniz. Onun dışında şurada karbon detaylarımızı görüyoruz. Koltuklarımız yine Alcantara ve sarı dikişli. Kemerlerimiz sarı. Mecburen kemeri böyle takıyorum, sesime engel olmasın diye. Yakıt şeylerim şurada hemen ön tarafta. Yakıtımı burada görüyorum. İşte saati burada görüyoruz. Yine yağ sıcaklığımızı burada görebiliyoruz. Bu arada içeri inanılmaz ses alıyor. Muhtemelen benim sesim size az geliyordur. Yağmur olduğu için çok zorlayamayacağım arabayı ama ufak ufak sesini dinleteceğim tabii size. 0-100'ü 4.7 saniye. 10.000 devir çeviriyor. Manuel 6 ileri şanzıman. Bu aracın bir de Spider modeli de var. Üstü açılıyor. Ama bana sorarsanız kupesi daha seksi. Manuel araba kullanmayı özlemişim bu arada. İnanılmaz keyifli. Tabii araç dediğim gibi artık klasiğe kaçan bir araç. Çok fazla teknoloji aramamak gerekiyor ama içerisine oturduğunuzda o retro ambiyans sizi böyle alıyor, uzaklara götürüyor. Özellikle ben böyle şeyleri çok severim. Mesela sade tamamen dümdüz bir direksiyonumuz var. Ön taraftaki kadranlar benim çok ilgimi çekti. Çünkü kadranlardaki o yeşil ışık, böyle oyunlarda Ferrari kullanırdık ya. Hani kendim bugün hakikaten o günde hissediyorum. O hissiyatı yaşattırıyor bana. Burada hemen ön orta konsolda neler var bu araçta? Tabii ki yine yıllanmış bir araç desem de burada amortisörleri sertleştirebildiğimiz, spor hale getirebildiğimiz bir sistem koymuşlar. Sis farlarımız, arka cam Rezistans mı deniyordu onlara? Rezistans değil mi? Siz daha iyi. Bunu da sorayım hadi. Rezistans mı bunun normali? Yorumlarda <laughs> sizden bekliyorum. Onun dışında hemen orta konsolda klimamızı görüyoruz. Analog bir klimamız var. Yani aslında araç tamamen sportif bir araç. Öyle teknoloji koyup da çok da ağırlaştırmamışlar. Hoş, gerçi döneminin en iyi teknolojileri bu araçta bulunuyor diyebilirim. Devir yükseldikçe keyif yükseliyor arabada. Gazdan ayağını yarım çektiğinde arkada bir patırdama başlıyor. İnanılmaz keyifli bir egzozu var. Zaten Ferrari'nin imzası bence egzozu. İnanın yeni nesil Mercedes, BMW, Ferrari, Porsche hiç fark etmez. Hepsinden daha havalı bir araç. Herkes şöyle dönüp bir bakıyor. Vay hesabı. Herkes dönüp bakıyor arabaya. En sevdiğim Ferrari modeli normalde benim F430'dur. Ama bu modelde benim için çok ayrıdır. Eskiden böyle koleksiyon araba yapardım. Koleksiyonumda vardı, hatta sarıydı, hiç unutmam. Kardeşim doğar doğmaz parçaladı tabii. Ya vitesli kullanmak çok eğlenceli abi. Yani gerçekten şunu şöyle bir POV videosunu çekmek istiyorum ya. Kafamda böyle bir kamerayla şu anda bu arabayla gezmek istiyorum sadece. En tutulduğum hikaye Dino Ferrari'nin ölümü. 24 yaşında pırlanta gibi bir adam ve arabalardan inanılmaz anlayan bir adam. Hatta yanlış hatırlamıyorsam F1'de V6 teknolojisini tasarlayan, kafasında kuran, hatta ölmeden bir yıl önce kendi firmalarında birine aktaran bir arkadaşımız Dino Ferrari. Zaten Dino modeli en pahalı modeli herhalde dünyada şu anda. Keşke ülkemizde böyle bir F40'lar, F50'ler görebilsek. Böyle bir koleksiyonerde olsa da bir gidip çekebilsek. Kullanmayalım ya, sadece göreyim, çalıştırayım, bakayım. Ferrari'nin bir de en sevdiğim yanlarından bir tanesi şu: marka modeller. Mesela 360 Modena. Ferrari'nin ilk atölyesinin olduğu yer Modena kenti ve Modena'dan alıyor adını. Maranello. Maranello serisi var. 550 Maranello, 575 Maranello serisi var. Scuderia Ferrari. Mesela Scuderia biliyorsunuz ki Ferrari'nin nesi? F430 var. F430 Scuderia olduğunda özel yapım, daha seri, daha performanslı bir makine getiriyorlar size. Scuderia Ferrari zamanında Alfa Romeo için kurduğu takımın adı aslında. Hep tarihi boyunca olan şeyleri arabalara isim olarak yapıştırıyorlar. Bence bu da hem geçmişe bir saygı hem de çok güzel bir gelenek. Tabii İstanbul trafiği manuel kullanmayı çile haline getiriyor mu? Evet getiriyor. Yani 18 yaşımdan beri sadece trafikte gidiyorum. Ömrümün ciddi bir kesimi trafikte geçiyor. Bir de bu hafta ne soralım ya? Ekstra bir soru daha sorayım ben size. Her hafta böyle sorular soruyoruz. Sanki karşılıklı konuşuyormuş gibi oluyor. Benim de çok hoşuma gidiyor. Yorumlarınızı ben böyle okuyorum.
Okuduğumda uzun uzun yazan arkadaşlara gerçekten böyle hani teşekkür etmek istiyorum. Alıp karşıma konuşmak istiyorum hatta. Geçenlerde bir X5M çekmiştik. Çift klima var demiştim. Neden bu şekilde olduğunu sormuştum. Uzun uzun bir arkadaşımız yazmış. Ona da buradan gerçekten teşekkür ederim. Onun da yorumunu en üste sabitledim zaten. Beğendiğim yorumları genelde en üste sabitliyorum. Hepinize de ilginiz alakanız için, beni izlediğiniz için, bizim kanalımızı izlediğimiz, emeğimize saygı duyduğunuz için ben ayrıca teşekkür ediyorum. Bir soru daha, bu da özel olsun, arabayla ilgili olmasın. Ben arabamı satmayı düşünüyordum. Bu fiyatlar yükselince satmaktan biraz vazgeçtim. Biraz daha ertelemeyi düşündüm. Sizce önümüzdeki dönemde araba fiyatları daha da artacak mı? Daha yükselecek mi? Çünkü benim 158 bin liraya aldığım araba şu an 420 bin lira oldu. Ve ben arabamı kullandım. 4000 kilometredeyken almıştım. 70-80 bine geldi. Sizce araba fiyatları daha artar mı? Bizi neler bekliyor? Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Bu arada araç 59 bin kilometrede. 59 bin kilometre. Kaç model ya bu araç? Dur bakayım. Şu an kullandığımız araç 1998 model. 59 bin kilometrede. Kullanılmamış. Hafta sonu sadece, gerçekten hafta sonu binmişler arabaya yani. Direksiyonu da Alcantara. Böyle terlese de elin kaymıyor. Aynalar falan da çok güzel abi. Yani tam bir makine yapmışlar ya. Makine yani. Süspansiyonları sert mi? Dışarıda da bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam ama süspansiyonları normal bir araç gibi. Yani beni rahatsız etmedi. Takır tukur sesler gelmiyor. Kapısı kapanırken gayet tok bir ses geliyor. Bilemedim yani, yeni Ferrari'lerden <laughs> daha çok beğendim diyebilirim. Bir de 10.000 devir olması gerçekten çok tatlı ya. F1 sesi abi. Korna çok tilt bu arada. Kornanın sesi. Korna şuradan çalınıyor. İki tarafta da var. Kornaya bak abi. <laughs> Need for Speed 2'de miydi? Öyle bir yerde vardı yanlış hatırlamıyorsam bu arabadan ve korna aynı bu şekildeydi. Need for Speed serilerinden bir tanesinde ama hangisinde olduğunu hatırlamıyorum. Bir 6. vitesi görseydik şu arabada güzeldi. Ama yağmur maalesef ki Yüce Rabbim yağdırdı bugün. Evet, bu kadar. Her şeyimi kendim yapıyorum. Bundan sonra montajımı da kendim yapacağım. Her şeyimi kendim yapacağım. Geldik bir haftanın daha sonuna. Bizleri izlediğiniz için, videomuzu beğendiğiniz için, yorumlar yaptığınız için size çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda içeriklerimiz devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olun mutlaka kanalımıza. Bizi destekleyin. Beraber büyüyeceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.